Nasipte kavuşamamak varmış.
Hayır. Hayır. Yıldız. Yıldız.
Sana her şey için çok teşekkür ederim. Sen bana çok şey öğrettin. En önemlisi ne biliyor musun?
Yıldız.
Aşk. Aşk varmış. Hoşça kal ruhumun yarısı. Hoşça kal.
Yıldız, Yıldız gitme. Gitme.
Yapma. Yapma Serhat, yapma.
Gitme.
Yapma Serhat, yapma.
Gitme.
Serhat yapma.
Halef yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da.